Herkese merhabalar. Hisse Analiz Insider kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tarih 12 Mart 2022 ve bu videoda sizlere hisse senedi borsalarından, kripto piyasalara, emtia piyasalarından makroekonomik ve coğrafik gelişmelere dair bu haftanın öne çıkan gelişmelerini aktarmaya çalışacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapmakta fayda görüyoruz. Bu videoda yer alan hiçbir haber, bilgi ve yorum yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu metinler kanalımızın uzmanlarının kişisel görüşlerini yansıtmaktadır. Bu videoda yer alan bilgi ve yazılara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Videoya geçmeden önce kanala abone olup, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. İlk olarak geçtiğimiz haftalarda gündeme oturan ve hala güncel olarak gündemimizi meşgul eden Rusya-Ukrayna savaşından başlayalım. Putin, Çin'deki olimpiyatlar bitene kadar açıklamalarında sürekli olarak bir savaşın olmayacağını söylüyor ve bunu inatla tekrarlıyordu. Buna karşılık ise Amerika Birleşik Devletleri istihbarat raporlarına dayanarak Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini söylüyordu. Çin'deki olimpiyatların bitmesinin hemen ardından ise Rusya günlerdir tekrarladığı söylemlerinin tersine 23 Şubat Türkiye saati ile sabah saat 6'da harekatı başlatmıştır. Putin, ilk olarak Ukrayna'daki Donetsk ve Luhansk'ı bağımsız devletler olarak resmen tanımıştır. Ardından Rus askeri, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a girmişti. Hatırlatmakta fayda var, Donbas, 2014 referandumu sonrasında Donetsk ve Luhansk'ı kapsayan özerk ismi. Rusya aynı stratejiyi Gürcistan ve Kırım için de yapmıştı ve söylemlerinin aksine harekete geçerek işgali gerçekleştirmişti. Şu anki olaylar ise adeta bir savaş değil işgal. Çünkü Rusya'nın askeri gücü Ukrayna ile kıyaslanamayacak kadar fazla. Rusya işgale devam ederken, siber dünyada ise hackerlar tarafından Ukrayna üzerinde baskı kurulmaya devam ediyor. Rus hackerlar bankalardan elektrik dağıtım şirketlerine, su tesislerinden internet altyapılarına birçok resmi kurum ve kuruluşa yönelik siber saldırılar düzenlemekte. Rusya tüm bunları yaparken NATO ise henüz askeri anlamda bir müdahalede bulunmadı. Bunun yerine Avrupa ve Amerika tarafından birçok yaptırım geldi ve gelmeye de devam edeceğe benziyor. Biden tarafından tüm yaptırımların anası olarak tanımlanan Rusya'ya yönelik bugüne kadar 5350 civarında olduğu hesaplanan yaptırımlara değinmek gerekirse.
Almanya Başbakanı Scholz ilk adım olarak Kuzey Akım 2 doğalgaz boru hattı projesinin devam edemeyeceğini söyleyerek onay sürecini durdurdu. İtalya Başbakanı Rus gazına bağımlılıklarını azaltmak için çalıştıklarını söyledi. AB'nin ise yaptırımlar konusunda attığı ilk adımda Luhansk ve Donetsk ile ticareti yasakladı. Ancak söz konusu iki bölgede az sayıda Amerikan firması iş yapıyor. Avrupa Birliği, Ukrayna'nın ayrılıkçı bölgelerini bağımsız olarak tanımaya dahil olanlara yaptırım uygulayacağını bildirdi. Bunun anlamı, Rusya'nın yanında kim varsa Rusya ile beraber Avrupa tarafından yaptırımlara maruz kalacak. Öte yandan Rusya'yı en çok etkilemesi düşünülen yaptırımlardan biri de bankacılık ve ödeme sistemine yönelik SWIFT'ten çıkarılma yaptırımı. Peki nedir bu SWIFT? SWIFT, Bankalar Arası Finansal Telekomünikasyon Derneği, bankalar arası para transferi için kullanılan ödeme sistemidir. Bu sistem uluslararası bir kuruluş olması ile beraber resmi bir örgüt değildir. Yani Amerika Birleşik Devletleri'li bankalara Rusya merkezli bankalarla SWIFT üzerinden işlem yapmayın denilmesi durumunda işlemler gerçekleştirilemez. Bu da işlemin gerçekleşmeyip ticaret yapamadığı zamanlarda Rusya'nın hem dışarıdan zorunlu tedarik ettiği ürünlerin tedariğinde sorun yaratırken, hem de dışarı mal satarak elde edeceği döviz gelirinin kaybı anlamına gelir. Ayrıca, SWIFT sistemine rakip olarak SPFS ve Çin'in yaptığı gibi yerel sistemler de vardır. İngiltere, Rusya merkezli birçok bankanın varlıklarını dondurdu. İngiltere ayrıca Rusya'nın en zengin iş insanlarından birkaçına seyahat yasağı getirildiğini duyurdu. Seyahat yasakları hakkında İngiltere Dışişleri Bakan Yardımcısı bazı önemli açıklamada bulundu ve şu sözleri söyledi: Rusya'ya karşı bugüne kadar görülen en büyük ve en ağır yaptırım paketini uygulayacağız. Yaptırım paketleri dalga dalga gelecek. Beyaz Saray Sözcüsü Psaki, Çin'in şu ana kadar Rusya'ya uygulanan yaptırımlara uyduğunu açıkladı. Ayrıca Çin, Ukrayna'ya 5 milyon yuan değerinde insani yardım malzemesi göndereceğini duyurdu. Tüm bu yaptırımlar devam ederken Rusya'nın işgali devam etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'dan petrol, doğalgaz ve kömür ticaretini durdurması sonrasında, Putin Aralık sonuna kadar ihracat ve ithalatı durdurduğunu açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı yaptırımlar üzerinde çalışıldığını vurgularken kesin ve duyarlı bir yanıt vereceklerini açıkladı. Peki bu yaptırımlar sadece Rusya'yı mı etkileyecek? Elbette ki hayır. Rusya dünyanın en önemli enerji ve maden kaynaklarına sahip ülkelerinden birisi. Bundan dolayı şimdiden enerji emtialarında ciddi yükselişler meydana geldi. Emtia fiyatlarında da alüminyum, nikel, kobalt, buğday, ayçiçek yağı fiyatlarında son 2 hafta içinde dramatik yükselişler yaşadık.
London Metal Borsası'nda nikel fiyatlarının 100 bin dolar sınırına ulaşması ile işlemlere 11 Mart'a kadar ara verilmiştir. Kripto tarafına yatırımcılar Bitcoin'in fiyatlarına odaklanmış durumda. Bitcoin tarihinde ilk kez böylesine çok taraflı bir savaş durumuna tanıklık ediyor. Daha önce birçok küresel sorun esnasında yatırımcılar için güvenli liman olarak algılanan Bitcoin bakalım bu sefer bu sınavı nasıl atlatacak? Bu süreçte Bitcoin ve altcoin'ler arasında yukarı ayrışanlar daha az düşenler olacaktır. Fakat yönü genel olarak belirleyen, kriptonun lokomotifi Bitcoin'dir. Traderlar ve uzmanlar tarafından Bitcoin'in fiyatının 30 bin doların altına çok sarkmayacağı düşünülse de, olası kötü senaryo için destekler grafik üzerinde belirtilmiştir. Haftalık grafikte çok fazla desteği bulunmayan Bitcoin için düşüş senaryosunda eski tepesi olan 20 binler ve aşırı satış durumunda ise 13 bin dolar beklenebilir. Yukarı yönlü bir harekette ise kırması gereken ilk nokta 69 bin dolarlar olacaktır. Kripto tarafından devam edecek olursak, Kazakistan Enerji Bakanlığı web sitesine göre, son 5 gündeki denetimler sırasında toplam 202 MW güç tüketimine sahip 13 kripto madenciliği çiftliği kapatıldı. Konunun önemi Çin'in madencilik faaliyetini yasaklaması sonrasında madencilerin büyük çoğunluğu Kazakistan'a taşınmasından kaynaklanmaktadır. Bitcoin için madenciler çok önemli bir rol oynamaktadır. Madenci sayısının sistemde azalması fiyatlar üzerinde negatif baskı yaratacaktır. Blockchain alanında en çok patente sahip ülke olan Çin'den yine bir rekor sayı geldi. Çin, 16.000 Metaverse ticari marka başvurusunun yapıldığını açıkladı. Spotify, Web3'ü keşfetmek için kıdemli mühendis aradığını duyurdu. Büyük şirketlerin bu alanlarda geride kalmamak adına yaptığı hamleleri sıklıkla görür olduk ve Spotify ile buna bir yenisi daha eklendi. Manchester City, Metaverse'de dünyanın ilk futbol stadyumunu inşa etmek için Sony ile ortak oldu. Metaverse'de tanıdık bir marka ile daha. LC Waikiki Metaverse evrenin etkileyici deneyimleme potansiyeli ile online ve offline alışveriş alışkanlıklarında yeni bir sayfa açmayı hedefleyerek Metastore ve mağaza ötesi çalışmasının ilk görsellerini paylaştı. 8 Mart haftası güncel gündem. Rusya-Ukrayna Savaşı ile ilgili jeopolitik gelişmelere bakacak olursak. 9 Mart haftası itibariyle Rusya'da haftalık enflasyon %2.2'ye çıkarak 2008'den bu yana en yüksek artış olarak kayıtlara geçti. Rus rublesinin batılı ülkelerin yaptırım açıklamalarının ardından dolar karşısında değer kaybı 28 Şubat'ta %20'yi aşmıştı. Moskova borsası 28 Şubat'tan bu yana işlemlere kapanmıştı.
Rusya-Ukrayna Savaşı'nın 14. gününde Gazprom'dan Ukrayna üzerinden yapılan gaz sevkiyatının değişmeyerek 109,5 milyon metreküp hacme sahip olduğu açıklamasında bulunuldu. İngiltere, 2022 sonuna kadar Rusya'dan gerçekleştireceği petrol ithalatını aşamalı olarak sonlandırma kararı aldığını duyurdu. Brent petrolün varil fiyatı, Rusya'ya uygulanan enerji yaptırımlarının yol açtığı arz endişeleriyle uluslararası piyasalarda 135 doların üstünde rekor tazeledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela ve İran ile enerji ithalatı müzakereleri haberleri sonrasında 9 Mart gecesi %14'ten fazla gerileyerek 103 dolar seviyesine gerilemiştir. Norveç merkezli bağımsız araştırma kuruluşu Rystad Enerji'nin petrol piyasaları müdürü Bjornar Tonhagen, Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol arzı üzerindeki etkisinin sınırlı olması, Rus petrolünün ticaretinin daha zor hale gelmesi ve diğer ülkelerin de aynı yolu izlemesi olasılığıyla petrol fiyatlarındaki yukarı yönlü baskının devam edebileceğini belirtti. Rusya'nın günlük yaklaşık 4,8 milyon varillik ham petrol ihracatı yaptığına değinen Tonhagen, OPEC grubunun günlük yaklaşık 4 milyon varil yedek ham petrol kapasitesine sahip olduğunu ancak üretim artışına gitmelerinin henüz beklenmediğine dikkat çekti. Tonhagen, OPEC grubundan ek üretim gelmezse, 1990 Körfez Savaşı'ndan bu yana en önemli petrol arzı sıkıntısıyla karşı karşıya kalabiliriz açıklamasında bulundu. Merkezi Londra'da bulunan blok zinciri analiz sağlayıcısı Elliptic şirketi, Ukrayna'ya yapılan kripto para bağışı miktarının yaklaşık 60 milyon dolar değerine ulaştığını açıkladı. Öte yandan, altın fiyatlarında dalgalanmalar sürüyor. Ons altın kritik seviye olan 2000 doları aşarak son 18 ayın zirvesini gördü. Petrol ile birlikte altının ons fiyatlarında Rusya ve Ukrayna arasındaki müzakereler ile gerilemenin devam edebileceği düşünülmektedir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Para Politikası Kurulu yılın 3. faiz kararını 17 Mart Perşembe günü açıklayacak. Banka bir önceki toplantıda politika faizini değiştirmeyerek %14 seviyesinde sabit tutmuştu. Teknoloji devlerinden de yaptırım haberleri gecikmedi. Samsung, Rusya'ya akıllı telefon ve çip dahil olmak üzere tüm ürünlerinin sevkiyatını durdurduğunu ve Ukrayna'ya 6 milyon dolarlık bağışta bulunduğunu açıkladı. Microsoft, Rusya'da ürün satışlarını ve hizmetlerini durdurduğunu açıkladı. Apple'ın Rusya'daki resmi internet sitesinden yapılan bütün satışlar durduruldu. Netflix, Rusya'da gelecekteki tüm projeleri ve satın almaları geçici olarak durdurduğunu açıkladı. Google, Rusya'daki tüm reklam satışlarını duraklattı. Spotify, Ukrayna'ya yönelik saldırıya yanıt olarak Rusya'daki ofisini kapattı.
Yemek sektöründeki dünyaca ünlü markalar da Rusya-Ukrayna savaşı konusunda kayıtsız kalmadı. Amerika Birleşik Devletleri, merkezli tavuk restoran zinciri KFC, Rusya'daki tüm faaliyetlerini geçici olarak durduracağını açıkladı. McDonald's, Rusya'daki 850 restoranını geçici olarak kapatacağını duyurdu. Sosyal medya tarafında da yaptırımlar gelmeye başladı. Twitter, Rusya ve Ukrayna'da reklam içeriklerini geçici olarak durdurduğunu açıkladı. Facebook'un güvenlik politikası başkanı Nathaniel Gleicher konu hakkında Twitter'da yaptığı açıklamada, artık Rus devlet medyasının dünyanın herhangi bir yerinde reklam yayınlamasını veya platformumuzda para kazanmasını yasaklıyoruz, dedi. Borsa tarafındaki gelişmelere bakacak olursak New York borsasında satış ağırlıklı seyir sürdü ve Dow Jones Endeksi %0,56, S&P 500 Endeksi %0,72 ve Nasdaq Endeksi %0,28 değer kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri'nin 10 yıllık tahvil faizi ise 8 Mart'ta 1,88 seviyelerine kadar yükselmesinin ardından %1,86 seviyelerinde dengelendi. Amerika Birleşik Devletleri tarafında borsalarda Kasım 2021'den bu yana kayıpların %20'yi aşması ile borsaların ayı piyasasına girdiği tahmin edilmektedir. Yapılan çalışmalar, gelişmekte olan ülkelerde para birimleri ve borsalarda Amerika Birleşik Devletleri'ne paralel %50 ve üzeri değer kayıpları sonrasında, Amerika Birleşik Devletleri ve gelişmekte olan ülkede hazine tahvil faizleri arasındaki anlamlı düzeyde oluşacak faiz farkının, kapsanmış faiz arbitraj teorisi ile uygun olarak bu piyasalara doğrudan yabancı yatırımların ve portföy yatırımlarının hızlanmasını sağlayacağı ve yerel borsalarda ralliler için önemli bir işaret olduğu kabul edilmektedir. Avrupa borsalarında risk algısındaki artışla petrol ve gaz şirketlerinin hisselerinde görülen yükselişlerin etkisiyle karışık bir seyir gözlenmektedir. Almanya'da DAX 30 endeksi %0,02'lik sınırlı düşüşle kapanırken, Fransa'da CAC 40 endeksi %0,32 geriledi, İtalya'da FTSE MIB 30 endeksi %0,79 ve İngiltere'de FTSE 100 endeksi %0,07 yükseldi. Hisse Analiz Insider tarafından global piyasalar ve gündeme dair öne çıkan haberleri takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Tekrar görüşünceye dek, bol kazançlı ve sağlıklı günler dileriz.